İyi sucuk lezzetinden, yağından, tadından, kokusundan anlaşılır.
Nasıl yapılır peki? Vatandaş evinde yapmak istediğini farz edelim.
Yani bizim vatandaş evinde yaptığıyla bizim yaptığımız sucuğun arasında fark var. Biz yaptığımız zaman şu şekilde evlilik, genel olarak Kayseri'nin özel evlilik sucuğu diye tabir ettiğimiz el yapımıdır. Ee, genelde bize bunları evlerimize yaptığımızda kıyma makinesine girmez. Elde çekilir, zırhta da ölür, satırda da ölür, keserde de ölür. Ee, eski zamanlarda tenekelere, kazanlara basılırdı. Şimdi bağırsaklara basılıyor. Sucuğu tavaya attığımız zaman bombeleşmeyecek. Attığımız gibi kalacak. Yağ oranı düşük olacaktır. Aşırı yağ kattığımız zaman hiçbir lezzet vermez. Sucuğun hası evlilik sucuktur. Makine görmeyecek, fırın görmeyecek, eski usul güneş kurutması dediğimiz, dam kurutması diye tabir ettiğimiz evlilik sucuktur.
Peki Peki e, son zamanlarda özellikle sucuk üzerinde böyle yabancı maddeler, farklı e, maddelerde kullanılıyor. Bir yiyen, e, sucuk yiyen bir insan bunu anlayabilir mi? Yani dana eti mi, piliç eti mi yoksa tek...
Anlar.
Bunu anlamak nasıl mümkün?
Tane eti mi, piliç eti mi olduğunu anlamak şöyle mümkün. Zaten e, sucuğumuzu ikiye böldüğümüzde veya elimizle kırdığımız zaman sucuk kıyma gibi dağılmaz. Un ufak olmaz. Un gibi, bulgur gibi dökülmez. Et lop bir şekilde kalır, içerini kendi belli eder. Yani ağza attığın zaman böyle süngerimsi bir tat almaz.
Peki bunun pişirirken de bir püf noktası var mı?
Bunu pişirirken en güzel püf noktası kendi yağıyla. Kendi yağıyla pişirecek.
Hı hı. Ee,
Ekstra bir yağ, tereyağı, sıvı yağ, margarin vesaire kullanmayacak. Tamamen kendi yağında pişirecek. Tavaya bir yemek kaşığı su katacak. O da tava yanmasın, tutuşmasın hesabından. Kendi yağıyla pişirecek, rahyasını alacak. Buradan geç, buradan al istersen. Evet, güzel geliyor.
bunun özelliği midir? Yani böyle ince ince.
Bu bunun özelliği ince yaprak gibi kesilir. Antrikottan yapılır, kontrfileden yapılır, bonfileden yapılır. Hayvanın en yumuşak etinden yapılır.
Pastırma budur. Bir de tadına bakın tabii.
Eyvallah.
Evet, pişti.
Al bakalım, al al al.
Seni çağırdım. Yüksel
Kayseri'den imalattan dedik, imalattan.
Biz burada işte.
Pastırmaya bu çemen usulü.
Bunun biraz daha incesi. Sıvı yağ inceltilmişi. Bu kahvaltılığı. Bunun biraz daha incesi pastırmaya.
Bütün malzemenin hepsi orada zaten. Burada bir şey yok.
Hepsi orada. Burada hiçbir şey yok.
Biz buradan sadece mantı alıyoruz.
At ağzına, at ağzına.
Arabada soy getirir mi Kadir sana?
Maşallah. Ne demişler? Biri yer kıyamet ondan kopar. Güzelce katlıyoruz ki ağzını doldursun. Pastırmanın çemeni damağına değsin. Maşallah. Biraz çiğneseydin iyi de hemen yuttum.